Bu gece burada yüzde 400 oranında artışlara varan trafik sigortası zulmüne karşı sesimizi duyurmak için buradayız. Başkanım bu tarafa doğru. Haklı ile haksızın birbirine karıştı. Haklının da haksız kadar cezalandırıldığı bu sistem hükümetimizin vatandaşlar için yapmış olduğu tavan fiyat uygulamasının özel şirketlerce suistimal edilmesinin bir sonucudur. Bugün burada milyonlarca insanın uğradığı haksızlığın sesi olarak toplandık zarar ettiklerini söyleyen sigorta şirketlerinin trafik sigortası uygulaması hakkında haklı bir gerekçesine üzülerek belirtiyorum ki şahit olamadık. Her gün 45 bin kişi fahiş fiyatlarla sigorta poliçesini ödemek zorunda kalıyor. Emek harcamadan daha fazla kazanmak için vatandaşa zulmedenler bu zulme dur demedikçe biz de eylemlerimize devam edeceğiz. 1 milyon <laughs> 4 bin liraydı tren sigorta. Şu anda dört bin lira oldu. Onun için bu konunun inşallah düzeltilmesini istiyoruz. 1000 bin, bin lira olan trafik sigortasını beş bin liraya çıkartmışlar. Herkes kan alıyor. Kiralık arabalar var. Evet. Yani herkes kan alıyor. Başka bir şey diyemiyoruz. Yani. Ee, başkan... <laughs>